<laughs> Kandır.
Yengeç. Yengeç, süngerbob. Neden Dalsville dedi?
Eğer siz de Süngerbob serisini izleyen bir nesilden geliyorsanız, bu dizideki en gizemli şeyin Bay Yengeç'in seri içinde herkesten saklamak istediği ve para dışında en çok değer verdiği şeyin, yani yengeç burgerlerin gizli formülü olduğunu biliyorsunuzdur. Seri içinde bizler bu burgerin gizli malzemesini hiçbir zaman öğrenememiştik. Peki acaba Bay Yengeç'in yengeç burgerlerindeki gizli tarifinde ne vardı? Acaba yengeç burgerlerin tarifi sandığımız kadar masum olmayabilir mi? Düşündüğümüz zaman Bikini kasabasında pek çok balık türü ve deniz canlısı olduğunu biliyoruz. Ancak buna rağmen gerçekten de seri içinde Bay Yengeç ve Bay Yengeç'in annesi dışında kasabada hiç yengeç yoktu. Aslında konuyu nereye bağlayacağımı merak ediyorsanız söyleyeyim. Söylentilere göre Bay Yengeç gizli formülün içine yengeç eti koyuyormuş. Peki bu teori mantıklı olabilir mi veya bu durumun mantıklı bir açıklaması var mıdır? Açıkçası Bay Yengeç seri içinde gözünü para hırsı bürümüş bir karakterdi ve para için pek çok şey yaptığını biliyoruz. Acaba Bikini kasabasında başka yengeç olmamasının sebebi bu olabilir mi? Evet, bugün sizlerle birlikte tüm bu konuları konuşacağız ancak videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. Bu arada artık bana sormak istediğiniz soruları YouTube topluluk kısmından sorabilir ve merak ettiğiniz ilgi çekici konular hakkında video yapmamı sağlayabilirsiniz. Evet, eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim.
Olasılığına karşı kulağına fısıldayacağım ona göre.
Au, olamaz. İşte geliyor.
Tamam tatlım, söylüyorum. <laughs> Bu kısım beni biraz duygulandırdı da. Aslında yengeç burgerin
Tıpkı videonun başında söylemiş olduğum gibi Süngerbob Karepantolon birçok insanın çocukluk anılarında yer edinmiş ve kendine has mizahıyla hafızalara kalıcı bir iz bırakmıştı. Eğer evinizde Netflix gibi dijital bir platform varsa bu çizgi diziyi oradan da takip edip izleyebilirsiniz. Açıkçası ben izleyecek bir şey bulamadığım zaman Netflix'e girip bu çizgi dizinin bazı bölümlerini izliyorum ve fazlasıyla keyif aldığımı söyleyebilirim. Düşündüğümüz zaman Süngerbob Karepantolon geçmişten günümüze kadar sevimli ve renkli bir dünyaya sahip olsa da seri içinde bazı karanlık ve düşündürücü detaylara da yer verilmişti. Ve doğruyu söylemek gerekirse bunlardan en gizemlisi Bay Yengeç'in her şeyden sakındığı ve değer verdiği yengeç burgerlerin gizli formülüydü.
Şimdi kimse yalan söylemesin. Bu seriyi izleyen herkes illaki yengeç burgerin içinde ne olduğunu merak etmiştir. Tabii yıllar boyunca hayranlar arasında bu formülün ne olduğu konusunda sayısız teori üretilmişti. Peki bu formül gerçekten masum bir burger tarifinden mi ibaretti yoksa ardında düşündüğümüzden daha karanlık bir sır mı yatıyordu? Açıkçası bu teoriyi ele aldığımız zaman seri boyunca yengeç burgerlerin formülü hiçbir zaman açıklanmamıştı. Ancak dikkatli izleyiciler için bazı detaylar şüphe uyandırıcıydı. Bay Yengeç Bikini kasabasındaki tek yengeç gibi görünüyordu ancak onun dışında bir de annesi vardı. Bu iki karakterin dışında başka bir yengecin görünmemesi fazlasıyla şaşırtıcıydı. Yani doğal olarak akıllara da şu soru geliyor. Bikini kasabasındaki diğer yengeçler nerede? Sosyal medyada birçok hayran teorisine göre yengeç burgerlerin gizli malzemesi yengeç eti olabilir. Bu teori Bay Yengeç'in para hırsı ve aşırı açgözlülüğü göz önüne alındığında korkutucu derecede mantıklı görünebilir. Çünkü düşündüğümüz zaman Bay Yengeç para için yapmayacağı şey olmadığını defalarca kez bizlere göstermişti. Onun bu tavırları kendi türünü bile feda edebileceği düşüncesini güçlendiriyordu. Bay Yengeç seride paraya olan saplantısıyla bilinen bir karakterdi. Bu saplantısı öyle bir boyuttaydı ki kızı Pearl'e bile sevgi gösterirken parasından tasarruf etmeye çalışıyordu. Eğer bu teori doğruysa Bay Yengeç'in paraya olan sevgisinin onun vicdanını tamamen bastırdığı ve kendi türüne zarar vermesine yol açtığı düşünülebilir. Çünkü Bikini kasabasında başka yengeçlerin olmaması bu teoriyi daha da destekler nitelikteydi. Elbette insanların bu teoriyi mantıklı bulmasındaki bir diğer önemli detaysa Bay Yengeç'in yengeç eti teorisini ima eder davranışlarıydı. Örneğin bu burgerlerin tarifi o kadar büyük bir sır ki formülü yalnızca Bay Yengeç ve Süngerbob biliyordu. Hatta formülü korumak adına defalarca planktonun saldırılarına direniyorlardı. Eğer bu sır açığa çıkarsa sadece işini değil aynı zamanda tüm itibarını kaybedeceği ve belki de Bikini kasabasında bir suçlu olarak görülebileceği ihtimali onu fazlasıyla korkutuyor olabilir. Ama dediğim gibi bu sadece bir hayran teorisi ve insanların kendi aralarında konuşmuş olduğu konulardı. Elbette seri içinde bu teoriyi çürüten bazı noktalar da vardı. Öncelikle Süngerbob gibi bir çocuk dizisinin bu kadar korkunç bir gerçeği barındırma ihtimali oldukça düşük dostlar. Açıkçası dizinin genel tonu ve hedef kitlesi böyle bir teoriyi resmi olarak desteklemeye uygun değildi. Ayrıca Pearl'ün bir balina olması da bu teoriyi biraz zayıflatabilir. Eğer Bay Yengeç diğer yengeçleri ortadan kaldırdıysa Pearl'ü nasıl evlat edindiği veya büyüttüğü açıklanmıyordu. Yengeç eti teorisini çürüten diğer bir detaysa elbette Bikini kasabasındaki tür çeşitliliğiydi. Dizide birçok deniz canlısı türü eksikti ya da sınırlı sayıda bizlere gösterilmişti. Bu durum diğer yengeçlerin olmamasının doğal bir hikaye tercihi olduğunu düşündürebilir. Ancak Bay Yengeç'in karakteri ve dizideki gizemli detaylar yengeç burgerlerin gizli formülü hakkında karanlık teorilerin ortaya atılmasına zemin hazırlıyordu. Haliyle insanlar da bu tarz teorileri ortaya atmaya başladılar.
Ancak bu teorilerin kesin bir kanıtı olmadığı gibi dizinin yapımcılarının da böyle bir gerçeği ima ettiğine dair net bir bilgi yoktu. Yine de Bay Yengeç'in karanlık bir sırrı olabileceği fikri Süngerbob hayranlarının diziyi yeniden izlerken üzerinde düşünmesini sağlayan ilginç bir nokta olmaya devam ediyor. Kim bilir, belki de bu gizem hiç çözülmeyecek ve Bay Yengeç'in sırrı sonsuza dek denizlerin derinliklerinde kalacak. Ama bir şeyin kesin olduğunu biliyoruz. Süngerbob evreni geçmişten günümüze kadar hayranlarına hem kahkahalar hem de derin düşünceler sunmayı başaran bir yapımdı. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Süngerbob serisinde Bay Yengeç'in gizli formülünde ne vardı, hayranlar bu konuda ne tarz teoriler üretmişti ve bu teorilerin gerçek olma ihtimali neydi, bunlar hakkında konuştuk ve umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Her zaman olduğu gibi bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. Bu arada artık bana sormak istediğiniz soruları YouTube topluluk kısmından sorabilir ve merak ettiğiniz ilgi çekici konular hakkında video yapmamı sağlayabilirsiniz. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.